Tören öncesi son konuşması için sponsorumuz Bilgi Birikim Sistemleri Genel Müdürü sevgili Bekir Alp Sayın Bey'i davet edeceğim. Evet. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Herkese merhabalar. Dün hepimiz ülkemiz savunma sanayisinin göz bebeği, aynı zamanda Türkiye'de teknoloji adına güçlü işler yapılabileceğinin de en somut örneği ve bizim bir tedarikçisi olmaktan gurur duyduğumuz TUSAŞ'a yapılan hain, alçak terör saldırısıyla sarsıldık. Orada hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ve bu alçak saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Aslında her gün bugün başımıza ne gelecek endişesiyle bir haber okumak için internete baktığımızda, radyonun ya da televizyonun düğmesini çevirdiğimizde bir karamsarlık içinde bunu yapıyoruz. Sürekli olmayacak işlerle, olmayacak konularla ilgili çılgınlık boyutuna ulaşan kötü haberlerle karşılaşıyoruz. Filistin'de katledilen kardeşlerimizin haberi, Beyrut'a yağan bombaların haberi, Ukrayna'da Rusya'da olan çatışmaların haberi, bugün ne olacak, sırada ne var endişesiyle bizleri büyük bir karamsarlığa itiyor. Yaşam sevincimiz hırpalanıyor. Belki bazılarımız bu yüzden artık haber takip etmek, haber dinlemek, haber izlemek istemiyor. Böyle arkadaşlarım var ve her geçen gün onların sayısı artıyor. Ama sakince düşünüp, derin bir nefes alıp, şöyle etrafımıza bir baktığımızda aslında hayatımızda, aslında ülkemizde iyi şeylerin olduğunu da görüyoruz. Daron Acemoğlu, bu ülkenin yetiştirdiği değerli bilim insanlarından biri. Yurttaşımız ekonomi alanında yaptığı kıymetli çalışmalarla Nobel ödülüne layık görüldü. Ondan önce gene ülkemizin yetiştirdiği önemli bilim insanlarından biri Sayın Aziz Sancar, kimya alanında yaptığı çalışmalarla gene Nobel ödülüne layık görüldü. Biraz daha önce ülkemizin büyük edebiyatçılarından, önemli yazarlarımızdan Orhan Pamuk, gene eserleriyle Nobel Edebiyat Ödülüne layık görüldü. TUSAŞ, ilk cümleme konu olan şirketimiz, bugün tüm dünyada savunma sanayi fuarlarında ürettiği çözümlerle, geliştirdiği teknolojilerle herkesin gıpta ettiği, vay be bu çılgın Türkler bunları da mı yapabiliyor dedirttiği işlere imza atıyor.
Demek ki iyi şeyler de oluyor. Ben bu üç önemli insanımızın, Nobel ödülü alan önemli insanımızın yaptıkları eylemden şu temel mesajı çıkartıyorum. Her ne yapıyorsak yapalım, işimizi iyi yapmalıyız. Gerçekten bir insan olarak öz saygımız için ailemize, içinde çalıştığımız kuruma, ülkemize ve becerebiliyorsak tüm insanlığa katkı sağlayabilmek için yapabileceğimiz en kolay eylem, en rahat eylem işimizi iyi yapabilmek. İşimizi iyi yapmak için elimizden ne geliyorsa onu ortaya koyabilmek. İşte bugün bu salon benim için bu düşünce açısından çok kıymetli bir görüntüye işaret ediyor. Ben biliyorum ki bu salon işini iyi yapan insanların doldurmuş olduğu bir mekan. Bunu biliyor olmak beni öncelikle mutlu ediyor. Ama aynı zamanda kendi açımdan da işimi iyi yapmaya devam etmek, işimi daha iyi yapmak için daha fazla çalışma enerjisini bana veriyor. Gene aynı şekilde bilgi teknolojileri sektörümüz aslında ülkemizde işlerin iyi yapıldığını söyleyebileceğimiz sektörlerin en başında geliyor. Maalesef ülkemizin geçmişi sanayi devrimiyle hızlanan büyük bilimsel ve teknolojik gelişmeleri kaçırmış bir geçmişe, o gelişmelerin dinamiğini yakalama noktasında geç kalmış bir geçmişe işaret ediyor. Bu geç kalmışlık bize büyük bir imparatorluğu kaybetmek gibi bir maliyet ödettirdi. Ve gene aynı şekilde bu geç kalmışlık bugün hala bir takım alanlarda acısını çekmiş olduğumuz durumlarla yüzleşmemizi beraberinde getiriyor. Fakat bilgi teknolojileri sektöründe yaptığımız işler, bu sektörün bütün paydaşları olarak üreticileri, tedarikçileri, kurumlarda teknolojinin liderliğini yapan kadroları ile birlikte, hep birlikte düşündüğümüzde biz bu alandaki geç kalmışlığı aşmış, bu gelişme dinamiğini yakalamış bir noktada olduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bilgi teknolojilerini edinme anlamında, bilgi teknolojilerini doğru ve verimli bir biçimde kullanma anlamında ve hatta savunma sanayimiz örneğinde gördüğümüz gibi teknoloji üretme anlamında bugün dünyanın birçok ülkesiyle at başı yarışan ve birçoğundan da önde olan işlere imza atan bir pozisyondayız. 90 tane projenin böyle bir ödül törenine başvuruda bulunması büyük bir gösterge. Ben eminim Başka 90'larca projelerde bu projelerle yarışabilecek kapasitede, yarışabilecek derinlikte şirketlerimizde, kurumlarımızda gerçekleştirildi. Yurt dışına çıktığımızda finans sektörlerindeki uygulamaları, telekomünikasyon sektörlerindeki uygulamaları, bir hastaneye gitme durumunda kalmışsak orada karşımıza çıkan uygulamaları gördüğümüzde aslında ülkemizde bütün bu sektörlerin hepsinde çalışan şirketlerimizin ve kurumlarımızın verdiği hizmetlerin dijital dönüşüm gerçekliğinde geldiği yerin çok müstesna olduğunu görüyoruz. Bugün birçok Avrupa ülkesinde ceplerinde taşıdıkları kredi kartlarının ya da bankamatiklerin şifrelerini değiştirmek için bir gün beklediklerini ben biliyorum. Bugün ülkemizde, kamu kurumlarımızda dünyanın birçok gelişmiş ülkesiyle yarış edecek, hatta bazı gelişmiş ülkelerin bizdeki uygulamalarla yarış edemeyeceği kadar ileri noktada gerçekleştirilmiş uygulamalar var. İşte bütün bu gerçeklik bize ülkemizin gelişmesi, ilerlemesi ve kalkınması doğrultusunda geç kalmış olduğumuz, gelişme dinamiğini yakalayamamış olduğumuz alanlardan farklı olarak bilgi teknolojilerinde önde olduğumuzu gösteriyor. Gene BT Haber grubunun bundan önceki yıllarda etkinliklerde slogan haline getirdiği bir cümle vardı. Türkiye bilişimle kalkınacak. Ben bunu okuduğum zaman, gördüğüm zaman çok etkilenmiştim. Yaklaşık 8 yıllık bir geçmişi var hatırladığım kadarıyla bu sloganın. Ve bu 8 yılda ülkenin bilgi teknolojileri alanında geldiği noktaya bakarsak, tabii bizlerin bakması kolay değil çünkü gün be gün yaşıyoruz ve içinde olduğumuz bir şeyi bu rahatlıkta görmemiz mümkün olmuyor ama şöyle bir dışarı çıkıp bakarsak gerçekten çok hızlı gelişmelere, çok güçlü gelişmelere imza attığımızı bütün bir sektör olarak görüyoruz. İşte bunun altında yatan temel dinamik, teknoloji liderleri olarak bizlerin, bütün sektör paydaşlarının işlerini doğru ve işlerini iyi yapması olduğunu görüyorum ben. Bizim sektörümüzün bu ayrıcalığı, umut ediyorum ve bazı yerlerde de görüyorum, diğer sektörlere de örnek teşkil ediyor. BT Haber, sektörümüzün 90'lı yıllardan beri göz bebeği bir medya grubumuz. Biz de şirketimizi 90'lı yıllarda kurduğumuz zaman her hafta çıkan sayısını merakla bekler. Kimlerin işleri, kimlerin projeleri, hangi yenilikler yazılıyor onları izlemek noktasında özel çaba gösterirdik. Takip eden yıllarda çeşitli kurumlarda yapılmış projelerin başarı hikayelerinin yayınlanması, Next Step toplantıları, bilişim zirvesi tabii ki ve biraz önce süresini tam bilmiyordum, 7 yıla varan Teknoloji Kaptanları Ödül Platformu, sektörümüzün bu gözbebeği kurumunun bize katmış olduğu olumlu faydalardan oluşan bir yelpaze. Biz bütün bu çalışmalar için, bizleri burada bir araya getirdiği için bt Haber grubuna, başta Murat Bey ve ekibi olmak üzere teşekkür ediyoruz. Ve rica ediyoruz bu çalışmalar eksilmeden devam etsin. Her sene tekrar bir araya gelelim. Toplantımızı sunan Tuncay Bey'e, benden önceki değerli konuşmacılara, bu sürece katkı veren bütün kurum ve kişilere teşekkür ediyoruz. Törenimizin güçlü olmasını sağlayan 90 tane proje üreticisi liderimize, kaptanımıza teşekkür ediyoruz. Ve birazdan tabii ki ödül alacak olan kaptanlarımızı bir kez daha fazla teşekkür ediyoruz. Şöyle bitirmek istiyorum. Lütfen işimizi iyi yapmaya devam edelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok yüreklendirici bir konuşmaydı öncelikle ve andığınız tüm şehit ve gaziler için de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.